Başkanım, sandık sandıkları var. Bir, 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 arası içinde sandık görevleri var. Kitapçıkları var, okuyacakları. Bu şekilde. Buyurun arkadaşlar. Şöyle hem okuyacakları kitapçıkları var başkanım. Hem seçim günü, seçim günü not alacakları, sandık sonuçları, sonuçları.
Değerli arkadaşlar, özellikle sandık müşahitlerimize ve sandık görevlilerimize şunu hatırlatmak istiyorum. Bir gün torunlarınıza anlatabileceğiniz çok önemli bir seçim bu. O yüzden o gün herkesin özveriyle, yorulmadan bu seçimi hep beraber başarılı bir şekilde atlatmamız için elimizden gelen gayreti göstermemiz gerekmektedir.
Değerli arkadaşlar, bu seçim yalnız Türkiye'nin seçimi değil, milletvekillerimizin seçimi değil, belediye başkanımızın seçimi değil, Ahmet Gültekin'in seçimi değil, hatta Sayın Cumhurbaşkanımızın seçimi değil. Bu seçim mezlumların, ümmetin seçimidir. Çünkü her tarafımızda İslam alemlerine saldırıyorlar ve amacı da Türkiye'dir. Çünkü bütün İslam ülkeleri hepsi istediği gibi dağıtmışlar. Ancak Türkiye Cumhuriyeti iyi ki öyle bir liderimiz var. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dimdik duruyor. Ve bu Siyonistlerin, bu İslam'ın düşmanları gözü, kulağı hep Türkiye'dedir. Tayyip Erdoğan'ı ve Türkiye'yi nasıl ele geçiririz?
Sevgili kardeşlerim, çok değerli sandık görevlileri, sandık müşahitleri, bacılarım, çok önemli bir seçimin arifesindeyiz. Bu her seçimde buna benzer sözler söylenir. Ya işte çok önemli bir seçimdeyiz filan söylenir. O güne göre o seçim muhakkak önemlidir. Ama bugün gerçekten bunu söylediğimizde bu sözün altı dolu.
Allah muhafaza etsin. Şimdi bu hayır diyen C H P ile birlikte olmuş olsa, C H P ile birlikte olmuş. Vallahi ben bu mikrofona çıktığımda, yani Allah muhafaza edin, ben ne diyecektim insanlara? Ya arkadaşlar bu, bu, bu özgürlük falan getiriyorlar ama biz bu özgürlüğe hayır diyoruz. Millete ilk defa soruyorlar ama biz bu millete sormalarına hayır diyoruz. Siz, siz size sorulmamış gibi yapın, hayır deyin, duymazdan gelin falan gibi bir şeyler mi söyle, söylenirdi acaba? Allah muhafaza etsin. Yani bunu, şunu söylemeye çalışıyorum, bu bir şanstır. İyi ki buradayız.
Ne kadar önemli bir göreve talip olduğunuzu, bilincinde olduğunuzu biliyorum. Bu sırada bir şey değildir. Bu Allahu Teala'nın bize verdiği bir ikramdır. Allah'a hamd etmek lazım. Değerli arkadaşlarım, bana göre bu işi yaparken her zaman diyorum iki maksat için yapacağız. Bunun ya Ahmet Mehmet için yapacağız ya da Allah rızası için yapacağız. Eğer Ahmet Mehmet için bunu yaparsak Ahmet Bey, Mehmet Bey bize bir teşekkür eder, onun karşılığı odur, alırız. Ama Allah rızası için bunu yaparsak inan et dünyada da ve ahirete de karşılığını Cenab-ı Allah bize verecektir.
Bu sandık başındaki müşahit ve üyeler, kahramanlar bir tarih yazdılar Ceylanpınar'da. Türkiye'de ilk defa H D P'yi yıktılar. Yani Sayın Başkan, siz geldiniz, iyi yaptınız, anlattınız. Yalnız bunlar öyle bir çalışma yaptılar ki, öyle bir mücadele ettiler ki belediye başkanlık seçiminde FETÖ, P K K, örgüt sandıklarda dişe diş mücadele ettiler ve kahramanca savundular. Siz söylemenize gerek yok. Bunları hepsini biliyorlar.
Bu on altı Nisan referandumu gerçekten çok önemli bir referandum. Geleceğimizin, istikbalimizin ve istiklalimizi ilgilendiren bir referandum. Zaten hepsi anlatıldı, söylendi, sandık başlarında görevler ne yapılacak onlar söylendi. Bu referandumu çok önemsemeliyiz. Yani kendi şahsımızın, kendi seçimimizmiş gibi davranmalıyız. Sanki bizler birey olarak on altı Nisan'da bir şeye seçilecekmişiz gibi mücadele etmemiz gerekiyor. Sandık başlarında özellikle çevrenize hepsini tembih edin. Yani bir oyda ne olur ya, bir oyda olsa ben yaşlıyım, vallahi çıkamam, gidemem. Sakın öyle bir şey yapmayın.